Selamlar, sevgiler herkese. İndirim Fırsatları kanalına hoş geldiniz. Ben Bedirhan. Bugün çok enteresan bir video çekeceğim. Benim için ilk olacak. Sürçülisan edersem affedin lütfen. Ben bugün BİM Market'inde yirmi beş Mart Salı günü raflarda yerini alan indirimli bir ürünü aldım. Ve bu ürünün paketini sizinle açmak istedim. Yorumlarını sizinle yapmak istedim. Ve bu videoların da devamını istiyorum. Ee, inşallah yapabilirim. Sizin de fikirlerinizi istiyorum. Hani bu videoların devamı gelsin mi? Yapalım mı? Ne yapalım? Ne düşünüyorsunuz? Biraz kanalımın konseptinin dışında ama böyle videolar çok çekmek istiyorum. Hemen e, ürüne geçeyim. Efendim ben Naturel Love markasının e, saç bakım ve masaj tarağını aldım. Neden aldım bu tarağı? Ben bir saç dökülmesi problemi yaşıyorum ne yazık ki. Ve kan tahlillerim falan hepsi çok temiz çıktı. Hiçbir sorun çıkmadı. Hani saçımın dökülmesini gerektirecek bir durum yok. Bir durumum yok. Ama ım, bakım istiyormuş saçlarım. O yüzden ben bu ürünü aldım. Buna benzer bir ürün yurt dışından almıştım. Bunun üç dört katı fiyatında ve çok e, kötüydü, kırıldı. Bakalım bu nasıl e, çıkacak. Hemen kutuyu açalım. Şu kutunun yanında şey yazıyor. Işık modu varmış. Bu ışık modunu anlatacağım size. Titreşim modu var ve sprey, mist sprey modu var. Yani e, ütü gibi düşünün. Buhar sıkıyor gibi düşünün. Hemen açalım kutuyu. Böyle bir kullanım kılavuzu çıktı içinden. Evet, burada tuşlarını anlatıyor. Daha önce yani böyle bir ürün kullandığım için yani biraz bilebiliyorum neler var. Şöyle de siz paketini görün. Hemen ürünü alalım. Ürün biraz küçük geldi bana. Bakın elim kadar ama bana yeter. Ee, ama kadın kullanıcılar için uygun mu bilemiyorum. Buradan ürünü açıyorum efendim. Şu alttaki tuştan açtım ürünü. Bakın kırmızı ışık var, bir de mavi ışık var. Şimdi ikisinin de cilde farklı etkileri var saç derisine. Kırmızı ışık benim bildiğim saç derisini e, bu kırmızı ışık uyarıyor ve saç derisinde e, kıl köklerini besliyor bu ışık. Çok enteresan. Bu yeni dünyada artık böyle herkesin dilinde bir kırmızı ışık var. Bu kırmızı ışığın öyle bir faydası var. Gerçekten bir önceki buna benzer ürünüm saç dökülmemi durdurdu. O yüzden ben çok güveniyorum bu kırmızı ışığa. Hiç az olduğuna bakmayın. Bu saçla temas ettiğinde çok işe yarıyor. Ardından titreşim modu var. Şimdi şu tuşa basınca heh, titreşim modu var. Ayarları yok. Bir tek titreşim modu var ama gayet yeterli bir titreşimi var. Şöyle onu nasıl göstereceğimi bilmiyorum ama yeterli bir titreşimi de var bunun. Titreşim neden önemli? Titreşim de saç derimizdeki kan dolaşımını hızlandırdığı için saçın hızlı büyümesini, saçın beslenmesini ve en önemlisi dökülmesini önlüyor. Hani vücuda diyor ki buraya kanı topla, ben burada bak titreştiriyorum, burada bir şey var, kanı topla, burayı besle, koru, kolla demek. Bir de şurada bakın şöyle bir şey var, üçgen.
Şimdi biraz önce keşfettim. Bu ütü gibi. Hani ütülere su koyarız ya, aynı ürün, aynı mantık. Ben buraya ne koyacağım? Ben buraya biberiye yağı koyacağım. Çünkü benim cildiyecim e, biberiye yağı kullan dedi. Biberiye yağını kullanacağım ve şu tuşa bastığımda şuradan e, biberiye yağını bana püskürtecek saçıma. Hem saçıma yağlı bir bakım yapmış olacağım, hem de e, kırmızı ışıkla, masajla saç köklerimi uyarmış, dökülmeyi önlemiş olacağım İnşallah Allah'ın izniyle. Bir de bu nasıl, e, şuradan U S B girişi var, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Işığı tutuyorum ama U S B'si nerede bunun, içeride mi? Ha, tamam, süper. Burada da U S B kablosu var şarj için. Müthiş bir ürün bence. Çünkü neden müthiş? Yurt dışından aldığım bu kadar sağlam bir yapıda değildi, kırıldı. Bu bayağı bana dayanacak gibi geliyor. Kapatayım sizin önünüzde. Ürün tanıtımım böyleydi. Ee, tanıtmamı istediğiniz ürünler olursa lütfen yazın. Ee, sizin tan-, denediğiniz ürünler varsa lütfen yorumlara yazın. Ben çok merak ediyorum çünkü. Bu ürünlerin, e, videoların devamı inşallah gelir. Bu tabii ki hem maddiyatıma dayalı, hem benim ihtiyacım olan ürünlere dayalı, hem de bana abone olmanızla da alakalı. Umarım videoyu izleyen herkes videodan, e, beğenir videoyu ve abone olur. Çok teşekkür ediyorum. Ürün tanıtımı bu kadardı. Görüşmek dileğiyle.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.